Şükür Türkan'dan acı haber geldi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu haberi size verdiğim için çok üzgünüm. Şükür Türkan sabah saatlerinde cansız bedeni bulundu ve Fatma Erdem her şeyi itiraf ederek Şükür Türkan'ın yerini söyleyince jandarma ekipleri hemen olay yerine koştu ve Şükür Türkan'ın cansız bedenini olduğu yerden çıkardılar ve acı haberi Fatma Erdem gözyaşları içinde dinlerken çocuğumu ben öldürmedim dedi. Fakat acı haber gerçekten öldüren Fatma Erdem'di. Çünkü Fatma Erdem her şeyi biliyordu fakat itiraf etmeye yanaşmıyordu. Fakat jandarma ekipleri Şükür'ün cansız bedenini bulunca Fatma'ya her şeyi bir bir itiraf ettirdiler.